Orada da bebek yani yatma yeri falan. En yukarıya çıkıyoruz. Daha tam çıkan. En yukarısı daha yapılmadı. Yapılma aşamasında. Böyle. İsterseniz gelebilirsiniz. Kasalar var. Adları da var. Burası da aynı. İniyoruz hemen. Burada tablolar, mablolar. Çok güzel gözüküyorlar. Dışından devam ediyoruz. Dışında göstereceğim yerler var. Havuzda böyle güzel şekiller var. Havuzun derinliği derin güzel. Şuradan bir havuzun giriş var ve buradan böyle köprü. Köprüde böyle çok rahat çıkabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle. Şöyle süslemek için güzel kapılar. En son yer olarak yemek yeme yerimizi göstereceğim. Orası da son yer. Burası da yemek yemek için 38 tane koltuk. Yani aynen 38 masaları, 10 tane de masa. Buradan yemekler geliyor. Bir de hemen şarkıyla tamamını gezdireyim.
Şarkılar sesi ben susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Artık üzülecek martılar. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Susarım anıların hatırına. Ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar. Kitabına uydursan yine bana gel, ben kölen olurum. Sen gitarıma tel, ey ilaç ol yaralarıma, her acı geçer. Beyaz ol karalarıma, bu nasıl keder? Niyeti çat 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 atmaksa inadına bak bak. Bir de peşimde gezinen alçaklar var. Delireceğim sensiz akşamlarda. Böyle seven anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Sesi ben susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar.